Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoda sıkıntı oldu. Yeniden yapıyorum. Ee, baktım bulamadım. Şimdi buldum. Bu maskeyi getiriyoruz. Bu adamın kafasına takıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Şimdi oluyor. Allah aşkına şu tiplere bak ya. Maymun gibi. Tıkla. Kesin bu ağaca çıkacak. Biz de bu şeye tıklayacağız. Düşecek. Akıl var, mantık var. Çok basit bir şey. Al. Şimdi tıkla düşüyor. Çok mantıklı bir şeydi. Anladım. İlk başta anladım. Ne diyor bu salak ya? Bu müzik niye açıldı? Ne? Bir git. Aha gitti. İkisine tıklayacak mıyız acaba? Bunu böyle sürükleyeceğiz. İkisine tıklayacağız. Ha. <laughs> Yanlışlıkla bastım ha. Ne yapacağız şimdi? Başka düğmelere mi basacağız? Şuna şeye basıp aa, telefona basabildim. Düğmeye mi basacağız? Ee, bastım. Ve patladı. Ha, Nokia'ya kırılmıyor. Evet, soktum. Ha, kapat diyor bana. Eliyle gösteriyor. E, suyu açtım. Ne yapayım şimdi, açacak mıyım? Allah ya. Nasıl bir oyun yaptı? Kaslıymış o da. Arkadaşlar şu mikrofona bakın. Şu an bir mikrofona bakın. <laughs> Allah'ım yarabbim. İğrenç bir şarkı söyledi.
Sıra sıra tıklayacağım. Şimdi şu kadına tıklayalım. Bu da iğrenç söyledi. Şu kadına tıklayacağım. Şu an ekrana getireceğim adamlardan şüphelendim. Acaba ikisinden birisini tıklayacağım herhalde. Bence şu adama tıklayacağım. Aha tıkladım. Aha. İğrenç bir şarkı söyledi. Ya ben bunu internette izledim. Bunu biliyorum. Bak bu bölümü biliyorum. Şimdi çocuğa tıklıyoruz. Aa. Sonra çocuğun eli kesiliyor. Adamın eli kesiliyor işte. Ama ben bu bölümleri biliyorum. Kafayı yiyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Ondan sonra yavaş şöyle çıkarıyorum. Yanlış yaptım. Tıkla bir daha. Buradan kedi çıkıyor. Kafayı kafayı çıkar. Elini uzatıyor. Kedi de ona yapışıyor. Tamam. Bunu biliyordum. Sonraki seviye. Ben bunu biliyorum. Bunu uzatıyorum. Troll şeyine tıklıyorum. Yüzüne vuruyor. Bunların hepsini biliyorum ben. Bak bunu bilmiyorum. Aa tıkladım. Ne yapayım? Aa! Anladım. Yavaşça aşağı doğru indireceğiz. Böyle indireceğiz. Anladım. Ya ne yaptım ben? İniyordu. Ya. Allah. Nasıl geçemiyor? Yavaşça indireceğim.
<laughs> Tamam oldu kesin. Evet oldu. Yani vurdum, bir daha mı vurayım? Gene vurdum. E, ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Bir dahaki videomu görüşmek üzere. Beğeni tuşu geldiği an yeni video gelecektir arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.